Merhabalar arkadaşlar. Bugün üç tane trigonometri bir sorusu çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ifadeye dikkatli bakarsak verilenler hep sin x ama orada bir tane cos x var. O zaman biz cos kare x'i de bir eksi sin kare x şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. Şimdi bu ifadeye gelip yerine yerleştirelim. Önünde de eksi iki vardı. Eksi iki ile çarparsam şayet eksi iki artı iki sin kare x. Zaten geri kalanlarını olduğu gibi bıraktım. Eksi sin x eksi bir bölü iki sin x eksi üç çarpı sin x eksi bir olur. Şimdi eksi iki ile eksi biri topladım. Eksi üç oldu. Tekrar ifadeyi düzenleyip yazıyorum. O zaman iki sin kare x eksi sin x eksi üç, paydaya hiç dokunmuyorum. iki sin x eksi üç çarpı sin x eksi bir oldu. Şimdi yukarıdaki ifadeyi yani iki sin kare x eksi sin x'i sin x eksi üçü şöyle paranteze alıyorum. iki sin x eksi üç çarpı sin x artı bir. Paydaya hiç dokunmuyorum. iki sin x eksi üç. Burada da zaten çarpı sin x eksi birimiz vardı. Şimdi şu ifadeler birbirini götürüyor. Buradan sadece kalan şu oluyor. Sin x artı bir çarpı sin x eksi bir. Bu ifadeye de dikkatli baktığımızda eksi cos kare x ediyor. Şimdi geldik ikinci soruya. Olduğuna göre demiş tan x artı kot y kaçtır? Şimdi şuraya bir bakalım. Ee, buradan iki x artı iki y'nin pi olduğunu görebiliriz. Şimdi şuradaki ifadeye bakalım. Eğer burayı biz iki x artı iki y artı y şeklinde yazsak da hiçbir değişiklik olmaz. iki x artı iki y'nin pi olduğunu biliyorduk. O zaman gelip burayı da şu şekilde düzenliyorum. Sin pi artı y eşittir eksi bir bölü kök üç. Sin pi artı y de eksi sin y oluyordu. Eksi sin y eşittir eksi bir bölü kök üçten. Sin y'yi de yani eksileri götürelim. Sin y eşittir bir bölü kök üç olur. Şimdi bizim elimizde sin y'nin bir bölü kök üç olduğu bilgisi var. O zaman biz bir üçgen çizelim. Şöyle. Buraya y dersek. Şimdi sin y bir bölü kök üçtü. Yani y'nin karşısı bir. Hipotenüsü kök üç ise y'nin yani üçgenin tabanı da kök iki olur. Buradan da kot y eşittir kök iki gelir. Şimdi bize soruyordu ki tan x artı kot y kaçtır? Eğer biz kotanjantı yani kot pi bölü iki eksi x dersek bu da zaten tan x olmaz mı arkadaşlar? Sorunun can alıcı noktası zaten burası. Büyük ihtimalle birçoğunuzun aklına burası gelmez. Ama zaten bu soruları sık sık çözdükçe aklınıza bu bilgiler gelecek. E, birbirine eşitti bunlar. Biz kot y'yi kök iki bulduk. O zaman tan x de kök iki olur. Bunların toplamı da kök iki artı kök ikiden iki kök iki gelir. Şimdi geldik son soruya. A B C D dik yamuk demiş ve olduğuna göre sin x artı cos x kaçtır demiş. Şimdi şurayı bize x vermiş. O zaman hemen biz şuraya yüz seksen eksi x yazabiliriz. A B eşittir B C demiş. O zaman biz ikisine de k diyelim. Eğer B C k ise ve bunlar birbirine eşitse o zaman şu E B'ye kalan kısım k eksi bir olur. Şimdi burası k, burası k eksi bir ise hipotenüs de k artı bir olur. Şimdi Pisagor yapıyorum. K kare artı k eksi birin karesi eşittir k artı birin karesi oldu. Şimdi bu karelerini alıyorum. K kare artı k kare eksi iki k artı bir eşittir k kare artı iki k artı bire eşit oldu. K kareler gitti. Burada ne kaldı? K kare eksi dört k, şunları da karşı tarafa yolladım. K kare eksi dört k eşittir sıfır ise burayı k parantezine aldım. K eksi dört eşittir sıfır. Buradan k bir sıfır gelir. K buradan bir de dört gelir. K yerine şimdi sıfır yazarsak şurası eksi bir olur. E kenar eksi bir olamayacağı için biz k'yı dört alıyoruz. K'yı dört alırsak buraya zaten k dediğimiz için dört. K artı birden burası beş, burası da üç olur. üç, dört, beş üçgeni elde ettik. Şimdi biz şuradaki açıyı yüz seksen eksi x dedik. O zaman önce sin yüz seksen eksi x eğer dört bölü beş ise sin x eşittir dört bölü beş olur. Şimdi aynısını kosinüs için yapalım. Cos yüz seksen eksi x eşittir üç bölü beş ise eksi cos x eşittir üç bölü beş olur. E o zaman buradan da biz cos x'i eksi üç bölü beş buluruz. Bize zaten sin x artı cos x'i sormuştu. Sin x'i biz dört bölü beş bulduk. E, cos x'i de eksi üç bölü beş bulduk. Buradan da cevap bir bölü beş gelir.